Yoğun bir tempo.
İlk önce çok umutsuz başlamıştım. Yani gerçekten yapamıyordum. Parkurları hiçbir şekilde yapamıyordum.
Ortam gayet iyi, samimi bir ortam. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşmaya başladı. Emeğimizin karşılığını umarım alacağız.
İlk önce Burak Hoca ile ilgili konuşmak istiyorum. Evet, gerçekten çok eğlenceli bir antrenman geçiriyoruz ama bir o kadar da zorluyor bizi kendileri.
Antrenmanlar birbirine geçiyor. Haftanın üç gün antrenman. Yoğun bir tempo.
Antrenmanlar yoğunlaştıkça daha çok ilerliyorum, daha çok yükseliyorum.
Kamera önünde hedefim Marmara ya da İstanbul Üniversitesi. Tabii kamera arkasında geçince işler değişiyor biraz. Antrenörlük eğitimi olsun fark etmez. Hangi üniversite fark etmez. Şehir falan o da fark etmez. Yurt dışına da çıkarız. Fark etmez.
Ve hocalarımı çok seviyorum. Çok emek harcıyorlar bizim için.
Antrenmanlara yeni başladığımız için biraz zorlanıyoruz. O zamanla açılacak o zaten.
Besyo okumak çocukluk hayalimdi. Çocukluk hayalim olduğu için peşinden koşmaya devam edeceğim ve başaracağıma inanıyorum.
Bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Başakşehir Spor Parkları'nda antrenör olarak. Yani iki yıl da olabilir.
Mesela bizim belediye kursundan özele gidip sonrasında tekrardan özelden buraya dönmek isteyen varmış çünkü burası en iyisi.